Şimdi Benan, sen içinden hani gerçekten merak ettiğin astrolojik şeyler varsa da bana doğaçlama sorabilirsin. Ben cevaplayabilirim.
Süper.
Sen kafana göre hani mesela çok merak ettiğin şeyler varsa onları da sorabilirsin.
Tamam. Efendim merhabalar. 2020'nin başında çok hareketli bir yıl olacağı astrologlar tarafından söyleniyordu. Hakikaten yaşananlar, dünya genelinde yaşananlar, bir taraftan da tabii pandemi süreci bambaşka bir boyuta taşıdı. Hem Türkiye'yi hem de dünyayı. Peki 2020'nin ikinci yarısında neler olacak? 2021'de neler bizleri bekliyor? Sevgili Mine Ölmez'den dinleyeceğiz. Merhabalar sevgili Mine.
Merhabalar sevgili Benan, merhabalar.
Merhaba. Şimdi tabii merak edilen çok fazla konu var. Özellikle 2020'nin ikinci yarısına dair, dünya geneline dair. Her şeyden önce ben sana şunu sormak isterim. En çok merak ettiğimiz konu bu. Pandeminin gidişatı ne olacak dünya genelinde? Nasıl öngörülüyor? Yıldızlar neler söylüyor?
Evet, bunu herkes merak ediyor. Zaten ortak merak konumuz bir pandemi, iki ekonomi. Herkes bunları merak ediyor, gidişatı. Açıkçası zaten hani ben bir astrolog olarak 2020 yılının çok zor geçeceğini, hatta dünya çapında yasaklar geleceğini birçok yayında da söylemiştim. İsraf edilen her şeyin başımıza iş açacağını da söylemiştim. Hatta bunlara gerek kalmayacağını, bunlara gerek olmadığını anlayacağımızı da söylemiştim. Çok fazla israf ettiğimizi. Fakat pandemiyle ilgili açıkçası hani insanların toplu ölümler yoluyla öleceklerini de söylemiştim. Ama açıkçası bunun pandemi olduğunu düşünmemiştim. Bu konuda dürüst olmam gerekirse. Hani bir hastalık çıkacak ve insanlar bundan toplu ölecek diye düşünmemiştim. Toplu ölümler olacak ama nasıl olacak diye hep düşünüyordum kendi kendime. Hocam orada çok güzel bunun tespitini yapmıştı sağ olsun. Fakat şimdi tabii ortaya çıktıktan sonra araştırmak çok daha etkili oluyor. Astrolojide de böyle bir şey var. Acaba bu neden oldu ve ne kadar sürer? Buna baktığımız zaman açıkçası 2021 yılında da böyle pat diye pandeminin biteceğini görmüyoruz. Yani 2020 bitecek, pandemi bitecek gibi bir şey söz konusu değil. Hatta ben hep takvim birebir gitti. Bu hastalık başlamadan önce toplu ölümler olacağını yine bir canlı yayında söylemiştim. İnsanların hani sokağa çıkmamaları gibi durumlar olacağını da söylemiştim. Aynen bu şekilde. Fakat ondan sonra gidişatı da söyledim. Dedim ki bakın böyle yaparsanız şu tarihlerde patlama yaşanacak. Aslında bizi şu an geldiğimiz noktaya Haziran ayındaki kendimizi bırakmamız getirdi. Yani şu an bizi Ağustos ayında bu kadar fazla bir artışın olmasıyla yüz yüze getiren şey Haziran ayında insanların birdenbire kendilerini rahatlatmaları bu anlamda. Ve o zaman da şunu söylemiştim. Dedim ki her şey iyi gidiyor gözükebilir fakat Türkiye'nin 12. evi hastalıklarla ilgili bir evdir. Hastaneler, hapishaneler, kapalı yerler, hastalıkların çoğalması, gizli gizli ilerlemesi ve Üstü örtülerek ilerleyen işleri anlatır bu alan. Dedim ki bakın siz dışarıdan evet her şey iyiye gidiyor artık kurtulacağız yaz da geldi diyorsunuz ama dedim eğer bu süreçte yani Haziran ayına kadar herkes kendine dikkat etmezse Haziran'ın sonuna kadar bu dedim patlama olur. Hatta Temmuz'un ilk 2 haftası da Türkiye'nin hastalıklar açısından zorlanacağını gösteriyor. Ve nihayetinde sayılar birdenbire artmaya başladı. Eğer işin içinde astrolojik anlamda bir ülkenin 12. ve 6. evleri vurgulanıyorsa, böyle bir durum varsa hastalık olacak ve bu sürecek demektir. Şimdi orada tedbir alsaydık biz yine başka şeylerle yüzleşmeye devam edecektik sağlık anlamında. Pandemi bitmeyecekti. Ama bu kadar belki yüksek seyretmeyecekti rakamlar. Yani birden artış göstermeyecekti. Bu arada artış gösteriyor diye biliyorum. Hani sizler haber yapan insanlar olarak bunu daha iyi bilirsiniz. Bana da ilk defa geçen hafta başında birileri Covid oldum diye yazmaya başladı. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Hani bir anda birçok kişi ben Covid'e yakalandım diye yazmaya başladılar. Demek ki gerçekten bir artış söz konusu. Bir vazgeçmişlik, bırakmışlıktan kaynaklı bir artış söz konusu. Şimdi bu gidişata bu şekilde baktığımız zaman ülkemizin hastalıklar evinden tutulma alma durumu devam ediyor zaten Türkiye olarak. Yani biz mesela Aralık'ta bir güneş tutulması ve ay tutulması yaşayacağız.
Hı hı.
Bunu da sağlıkla ilgili alanlardan alacağız. Ve aynı anda Jüpiter ve Satürn Türkiye'nin toplu ölümler alanına yerleşecek.
Hangi süreçte dedin ona?
Aralık ayında, Aralık 2020'de.
Aralık ayında.
Hani bu şu anlama gelmiyor.
Evet.
Birdenbire insanlar ölecek anlamına gelmiyor. Ama bu hastalıktan kurtulmayacağımızı, en azından 2021'in ilk 6 ayında da hala bu mevzuların döneceğini, konuşulacağını gösteriyor. Peki en azgın zaman ne zaman?
Evet.
En azgın zaman 10 Eylül'de Mars Retrosu'nun başlamasıyla beraber Kasım'ın neredeyse sonuna kadar olan o süreç, Ekim sonu, Kasım ayını da dahil eden, özellikle tırnak içinde bu uzun verdiğim Eylül, Ekim, Kasım aylarının içerisinde Ekim ayı.
Hı hı.
Ekim ayında ülkemizi her anlamda etkileyecek, tüm dünyayı da etkisi altına alacak bir takım olumsuz olaylar silsilesinin gelmesini öngörüyoruz. Yani umarım olmaz. Yani ama öngörüler hep isabetli oluyor biliyorsunuz ki. Bu tarihlerde Türkiye'nin ve dünyanın zorlanacağını ve pandeminin belki de en çok yaraladığı bir dönemin olacağını düşünüyorum insanlara. Yani belki bu bizim ilk başta bununla yüzleştiğimizden bile daha sert bir yüzleşme olabilir.
Yani bu ikinci dalga dediğimiz şey belki de o zaman mı gelecek?
Evet.
Yani ilk yaşanılan şeyden daha ağır bir şey belki. Öyle bir süreç.
Muhtemelen öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü orada Mars'ın da retro olması dünya genelinde. Şimdi Mars gezegeni bağışıklık sistemiyle de çok ilgili. Mesela doğum anında Mars'ı güçlü olan insanlar başlarına gelen olayları bertaraf etme, onlarla mücadele etme konusunda çok daha şanslıdırlar. Fakat Mars'ın retro zamanları eski astrologlar tarafından da gücün çekilmesi, bağışıklığın düşmesi, kuvvetin geri plana düşmesi, hani insanın gücünü kuvvetini toplayamaması manasına geldiği için ve Mars'ın bir de dünyaya yakın zamanları olmasından kaynaklı sadece pandemiyle de değil, dünyada birçok şeyle bir anda yüzleşeceğimiz bir dönem olduğunu gösteriyor.
Yani şunu dedirtebilir Ekim ayı bize. Gerçekten 2020 kıyamet gibi bir şeymiş. Bu neymiş? Neden bunlar bizim başımıza geliyor? Noktasına gelebiliriz. Şimdi bu yayını konuşurken bir yandan da hayal ediyorum. Bu yayını dinleyenler kim bilir bana neler diyecekler. Ama hep söylüyorum, yapan ve yaratıcı olan biz değiliz. Biz sadece olan şeyleri okumaya çalışıyoruz ve böyle açıları olumlu okumanın hiçbir yolu yok.
Evet.
Yani neresinden tutsanız bu açı zor bir açı ve pandemiyle ilgili patlamalar, evet 2020'nin sonbaharında zaten bu baktığınız zaman belki sağlıkçılar da bunu söylüyor. Gerçekten mantıklı ama astroloji de bunu destekliyor. Yani o zaman ne yapacağız? Ağustos ayındayız. Yine sert açılarla yüzleşiyoruz ama Ağustos nispeten bu yılın içerisindeki bana göre en umut verici aylardan birisi. Sosyal mesafemize dikkat ederek belki de güneş ışığını depolamamız gereken ve biraz daha sağlığımızı, bağışıklığımızı güçlendirip kışa kuvvetli girmeye çalışmamız gereken bir ay. Ağustos hani depolama ayı gibi düşünün bu ayı. Eylül'de hatta öyle. Hani Mars Retrosu başlayacak Eylül'de ama Eylül'de de bunu yapabiliriz. Güneşi çok gördüğümüz zamanları iyi değerlendirelim. Güneş ışığını iyi depolayalım. D vitaminini iyi alalım. Ve sonbaharda genel olarak dünya insanının bağışıklığına hücum eden bu enerjiyi, bu pandemi olur, A cinsi, B cinsi bunu bilemem tabii ki ama bu enerjiyi bu şekilde bertaraf edelim diyorum. Çünkü Marsiyen bir dolunay ve Mars'ın çok sert etkisinde kalan, sadece Mars'tan da değil diğer kötücüllerden de olumsuz etki alan bir yeni ay var Ekim ayında. Ve pandeminin burada kuvvetlenip 2021'in en azından ilk 6 ayında da bizi hani bu kadar zorlamasa da bir şekilde enterese edeceğini düşünüyorum. Yani hemen bitmeyecek. Türkiye'nin toplu ölümler ve ekonomiyi sıkıştıran alanından da Satürn 2023 neredeyse retrosu vesairesi derken 2023 sonuna kadar zaten Mart'ta çıkıyor ama tekrar retrosu vesairesi 2023 sonuna kadar çıkmayacak. Yani biz bu hastalıklarla yüzleşiyor olabiliriz hala.
Haberde kalmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yayında kal Türkiye.